Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şimşek McQueen arabalarımı tanıtacağım. O yüzden başlayalım. İlk başta Şimşek McQueen var. Çok sevdiğimiz, yani Şimşek McQueen şeyinde oynayan, en iyi oynayan araba, sevdiğimiz araba. Şimdi Jackson Star böyle okunuyor diye biliyorum ben. Böyle Şimşek McQueen'in düşmanı gibi çok hızlı. Başladığında ilk başta yani altından kamerayı tutup geçmişlerdi. Öyle olmuştu. Bu arabaya da seviyoruz. Şurası şöyle olmuş arkadaşlar. <laughs> Eskiden köprüde yutuyordum. Arabaları yıkamayı çok seviyordum. Öyle o da böyle olmuş. Şimdi Cruz Ramirez. Şimşek McQueen'in arkadaşı olan, çok sevdiği bir arkadaşı olan Cruz Ramirez. Ben de seviyorum. Sevdiğimiz bu da. Ve ismini unuttum. Dur. Şuradan okuyayım. Maker. Maker. Şimşek McQueen'in yine bir arkadaşı olan Maker. Sevdiğimiz çekici. Yani Şimşek McQueen kaza yaptığında hastanede olmuştur. Lego'yu geçelim. Küçük temizlikçinin yardımcı, temizlikçiyle arkadaş olan lastikçi Lego'yu var. Şimdi dolmuşumuz var arkadaşlar. Dolmuş, yaşlı, eskiden yarışçı olan Şerif var. Polis. Şimşek McQueen'de en çok çıkan polis. Polislerin memur da diyebiliriz kısacası. Memur. Şimşek McQueen çizgi filmi diyelim. Çocuk filmini de izleyin diyelim. Çok güzel bir çocuk filmi. Küçükken aşırı sevdiğim bir çocuk filmi. Böyleydi videomuz arkadaşlar. Sizlere görüşürüz.